Sizlerle bugün Brawl Stars çekiyoruz. Arkadaşlar bir bu videoya 20 like gelsin, 20 abone gelsin lütfen arkadaşlar. Başlayalım.
El Primo is here.
Onda Crow var ama oynamıyor.
Çünkü görevim var El Primo'da. El Primo'da görevim bitsin. Bugün bana karakter çıkarsa videomu Roblox'a geçireceğim.
Roblox APK'sı var.
Yok.
Değil mi?
Şimdi
Ben şimdi buradan kaçıyorum. Gelmesin. Bu bir seni beklemek zorundayım. Ben burada bekliyorum. Kaleye nöbet bekliyorum.
yes, şey öldü. Bul, öldü.
Öldürmeye çalışıyorum abiciğim.
Sen o taraftan, ben bu taraftan.
Oo, ön var. Hilecilik değil mi?
Hayır, ne alakası var?
Hileci biz alamayız.
Bu niye alıyor?
AR
Azra mı?
Azra.
Yok, Azrail.
Sağ bizi korumasın. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun 85 canı kaldı ve öldü.
Hayır, koruyun.
Aa, ben geldim.
Koru, koru. Tut.
Attım. Topu attım ama kendime geldi.
Hayır. Tut. Ya.
Oğlum başka bir karakter.
Hayır.
Görevini sonra yaparsın. Benim görevime görev olmama yaklaştı. Bakın. Gel be. Şuradan göstereyim.
Arkadaşlar göstereyim. 300 kupada çıkıyor görev.
Profilim bu.
Bakın.
Evet, ben hazırım Okan. Sonra da elmas kapmaca oynarız.
Crow geldi be.
Is here.
Crow bunda çok iyi. Hep gol atıyor.
Sen görevini almasaydın. Oğlum kural bana geliyor. Kural al şunu sana. Sanki kural beni en iyi sanıyor. Of, öldürdü kural beni ya. Hilecilik ama da. Çok orada. O benim.
Okan hadi.
Onların hepsinden hızlı gider. Ya hepsinden hızlı gitmeliydim. Gol atacaktım.
Epimo, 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 Epimo.
Siz onları oyalayın, ben gol atacağım.
Ultimi attım sana da Okan.
Merhaba. Hayır. Nasıl atamıyorum onu ben?
Ultim benim dolmasına çok az kaldı Okan.
Onların kaleye at.
Dur. Doluyordu ya. Çok az kala doluyordu. Bir tane sıksam dolacak. Bir tane gelin. İki tane gelirse sıkıyorum ben Okan. Bak benim ultim doldu. Diyelim.
Dur. Sakın kullanma. Topu bana at sen.
Hayır.
Ya at. Taktik kullanacağız. Gol atacağız. Sen de ultini kullanacaksın o kaleye. Anlamıyor ya.
Zor zor zor.
At at. Bana at.
Şimdi gole gidiyorum.
Hı.
Oha! Oha! Ultim doldu.
Bekle, benim ultim de olsun. Bana at topu, tamam mı?
Ultimi kullanırım ya.
Kullanma, sakın kullanma.
Lan önüme dibime girdi.
Tamam, taktik yapıyoruz.
Jesse'ye sakın verme. O taraf oraya.
Hayır! Gol! Ya. Uzatmalar geliyor. 1, 2, 3 uzatmalar. Kaleyi korusun birisi. Nisa sen kalede. İleri götürüyoruz onları. Nisa kalede. Bir şey olmaz. Tut. Gol giremez.
Oğlum ben kalenin içine giriyorum.
Girme.
Öldüm.
Ya!
Oha.
1 milyon ip.
1 milyon ip.
X. X. Yok. Yok konuş.
Savaş topu oynamayalım. 30 saniye içinde kapanıyor. Çabuk oyna. Hazırım, hazırım, hazırım. Hazırım, hazırım. Çabuk, çabuk.